Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım e, BİM'de ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Dost markasının bir buçuk kiloluk yoğurdu var. Bu tam yağlı. E, fiyat otuz dokuz lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da yarım yağlı yoğurtlar var. Bunlar da iki buçuk kilo. Fiyatları ise elli beş liradan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da Dost markasının süzme yoğurtları da indirimde arkadaşlar. Fiyatları elli altı lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde indirimli ürünler arasında. Ve Torku markasının şöyle ayranları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da iki litrelik oluyor. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruşa düşmüş. Böyle tam yağlı iki litrelik ayranlar ve bardak ayranlar da şu anda indirimde. iki yüz milimlik tam yağlı e, ayranlar. Fiyatları kırk dört lira yirmi beş kuruştan üç lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve Sana'nın şöyle mar-, paket margarinleri de indirimde arkadaşlar. Ee, bunlar da iki yüz elli gramlık, fiyatları on yedi lira yirmi beş kuruştan on üç lira yirmi beş kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve Altın Kılıç kefirlerde indirimde. Fiyatları ise bunlar böyle bir litrelik oluyor sade. Fiyat otuz beş lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ee, bunlar da bu şekilde. Evet, Yemeli markasının şöyle peynirleri de indirimleri devam ediyor. Fiyatları otuz beş liradan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da böyle e, bu Kars kaşarı oluyor. Bir de şöyle e, fesleğenli kaşar var arkadaşlar. E, böyle bunlar da otuz beş liradan otuz iki lira elli kuruş. Ve burada da Bam, Banvit'in şöyle salamı var. Bu da uygun fiyatlı. Şöyle bir kilo. Fiyat otuz sekiz lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da Blumi markasının natürel e, tuvalet kağıtları da indirimde sekiz katlı, fiyatları yirmi altı lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Nesquik çok tahıllı mısır gevrekleri var bu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde üç yüz on gramlık, e, fiyatları otuz sekiz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde.
Evet, burada da e, pudingler de indirimde şu şekilde. E, bunlar da şöyle kakaolu, fiyatı dokuz lira elli kuruştan yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve burada da muzlu pudingler var ve vanilyalı. Evet, bunlar böyle vanilyalı, fiyatı yedi lira yetmiş beş kuruştan beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle pizza tostlar indirimde. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şekerli vanilyalar da indirimde onlu olarak satılıyor. sekiz liradan altı liraya düşmüş bu şekilde. Ve burada da şöyle kuru mayalar e, indirimde, efsane beş paket sat, böyle beş paket beş adet pardon, e, fiyatları dokuz lira elli kuruştan yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde kuru maya. Evet, burada da Didi buzlu çaylarda indirimde arkadaşlar. Şöyle bunlar da iki buçuk litrelik, fiyatı yirmi altı lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, şöyle Blume'nin tuvalet kağıtları da indirimde. Bunlar iki katlı, on altı adet var. Fiyatı seksen sekiz lira yirmi beş kuruştan yetmiş dört liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve Blume'nin kağıt havluları da indirimde. E, fiyatları elli altı lira yirmi beş kuruştan kırk sekiz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bunlar da iki katlı oluyor bu şekilde. Evet, burada da sütlü mini İsveç çikolataları var. Fiyatları kırk yedi lira elli kuruştan otuz iki liraya düşmüş bu şekilde arkadaşlar. Evet, Çaykur markasının şöyle çayları var. Bunlar da bir kilo oluyor. Fiyatları ise seksen dört liradan yetmiş dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise peynir tatlısı var Beysan markasının. Bunların da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruştan on sekiz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle efsane, lezzeti efsane basmati pirinçlerde indirimde. bir kilo fiyatı kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarla domates sekiz lira elli kuruştan yedi lira elli kuruş ve siyah kavun ve sade kavunlar da indirimde on dört lira yetmiş beş kuruştan on iki lira yetmiş beş kuruş ve karpuzlarda sekiz lira yetmiş beş kuruştan yedi lira yirmi beş kuruş kilosu ve salatalıklarda on beş lira yetmiş beş kuruştan on dört lira yetmiş beş kuruş ve armutlarda Santa Maria armutları fiyat otuz iki lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş.
Ve salkım domatesler kilosu yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Ve burada normal böyle şey domatesleri var şu şekilde. Bunlar da on sekiz lira yetmiş beş kuruştan on yedi lira yetmiş beş kuruş. Ve kokteyl domatesler de indirimde. Fiyatları otuz yedi lira yetmiş beş kuruştan otuz dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve burada da Abdullah Efendi Türk kahvesi var. Bu da yüz gramlık. Fiyatı on dokuz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da bardaklarda indirimde kağıt bardaklar yirmili olarak satılıyor. Fiyatları on bir lira elli kuruştan on liraya düşmüş ve tabaklarda indirimde arkadaşlar onlu olarak satılıyor. Fiyatı on lira yetmiş beş kuruştan sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada da alo toz deterjan var. Bunlar da hem renkliler hem beyazlar için. Ee, altı kilo fiyatları ise iki yüz otuz iki lira elli kuruştan yüz seksen dokuz liraya düşmüş. Evet, babet çoraplarda indirimde fiyatı on bir lira yetmiş beş kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Detan sinek ilaçları da indirimde kırk dört lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve Güldal kireç sökücü var. E, bu da şu anda indirimde. E, dokuz yüz milimlik on sekiz liradan on yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da Aks'ın şöyle cam spreyleri de indirimde arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da yedi yüz elli milimlik fiyat on altı liradan on dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da e, lateks eldivenlerde elli kuruş indirim yapmışlar. elli üç lira elli kuruştan elli üç lira şöyle elli kuruş bir indirim olmuş. Ve burada da Fairy'nin de şöyle elli kuruş bir indirimi var. altı yüz elli milimlik fiyat otuz yedi liradan otuz altı lira elli kuruş bir indirim olmuş. Evet, burada da şöyle erkekler için parfümler fiyatı elli dokuz lira elli kuruştan elli üç lira elli kuruş. Bunlar elli milimlik oluyor ve kadınlar için de bunlar testerları oluyor arkadaşlar. Kadınlar için de şu anda indirimli parfümler fiyatı elli dokuz lira elli kuruştan elli lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve Fairy'nin. Evet, burada da Kapitol saç kremleri de indirimde arkadaşlar şu şekilde. E, fiyatlar ise kırk beş liradan otuz sekiz liraya düşmüş. Bunlar da yedi yüz milimlik oluyor. Evet arkadaşlar, burada da duru duş, e, sıvı sabunları da var şu şekilde. Bunlar da avokadolu beş yüz milimlik, e, indirimleri hala devam ediyor. Fiyatlar otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dört liraya düşmüş arkadaşlar.
Evet, burada da İpek, e, Ahmet İpek şöyle kaburgalar da var. Müfe kaburga. Bunlar da şu anda indirimde yetmiş gramlık fiyat yirmi dokuz lira elli kuruştan otuz yedi lira elli kuruşa düşmüş bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hacı üç gündür hapşurmayı.